Galatasaray Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında yarın sahasında VavaCars Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Rams Park'ta oynanacak maç saat yirmide başlayacak. Müsabakayı hakem Tugay Kaan Numanoğlu yönetecek. Ligde geride kalan bölümde on üç galibiyet, birer beraberlik ve yenilgi yaşayan Sarı Kırmızılılar kırk puan topladı. Fenerbahçe'nin aynı puanla liderlik koltuğunda oturduğu ligde Galatasaray averajla ikinci sırada yer alıyor. Fatih Karagümrük ise ligde çıktığı maçların dördünü kazanırken beşinde berabere kaldı ve altısını kaybetti. Kırmızı siyahlı takım topladığı on yedi puanla on üçüncü sırada bulunuyor. Galatasaray Süper Lig'de sahasında çıktığı son yirmi dört maçta mağlup olmadı. Ligde taraftarı önünde son yenilgisini geçen sezon iç sahada çıktığı ilk karşılaşma olan Giresunspor maçında yaşayan Sarı Kırmızılılar sonrasında yirmi dört maçı kaybetmedi. Galatasaray söz konusu süreçte Seyrantepe'de çıktığı lig karşılaşmalarında yirmi iki galibiyet, iki beraberlik aldı. Sarı Kırmızılılar Süper Lig'de bu sezon sahasında puan kaybı yaşamayan tek takım konumunda. Sarı Kırmızılı takım Süper Lig'de en iyi savunma yapan takım olarak dikkat çekiyor. Trabzonspor İstanbul deplasmanına çıkıyor. Bordo Mavililer Trendyol Süper Lig on yedinci haftasında bugün İstanbulspor'la karşılaşacak. Esenyurt Necmi Kadıoğlu stadında oynanacak ve saat yirmide başlayacak müsabakada Ali Şansalan düdük çalacak. Trabzonspor bu sezon çıktığı on beş lig maçında sekiz galibiyet, iki beraberlik ve beş mağlubiyet alarak yirmi altı puan topladı. Son olarak Gaziantep Futbol Kulübü'nü deplasmanda üç bir mağlup eden Trabzonspor yine kazanarak yeni bir galibiyet serisine başlamak istiyor. İstanbulspor'da bu sezon işler yolunda gitmiyor. Sarı siyahlı ekip Trendyol Süper Lig'de çıktığı on beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik ve on bir mağlubiyet alarak yalnızca sekiz puan toplayabildi. Ligin son sırasında bulunan İstanbulspor, kötü gidişatı sonlandırıp riskli bölgeden hızla uzaklaşabilmek için şiddetle puana ihtiyaç duyuyor. Öte yandan mücadele öncesi Karadeniz ekibinde dört oyuncunun sakatlıkları bulunuyor. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında yarın deplasmanda Kayserispor'la karşılaşacak. Kayserispor ve Fenerbahçe kırk beşinci mücadelelerine çıkacak. Enertürk Enerji Stadında oynanacak ve saat on yedide başlayacak müsabakayı hakem Zorbay Küçük yönetecek. İki takım arasında daha önce bu kulvarda oynanan kırk dört maçta Sarı Lacivertlilerin üstünlüğü bulunuyor. Fenerbahçe rakibini yirmi yedi kez mağlup ederken dokuz kez de sahadan beraberlikle ayrıldı. Sarı Lacivertliler sekiz karşılaşmayı ise kaybetti. Fenerbahçe söz konusu müsabakalarda doksan dört gol atarken kalesinde kırk beş gol gördü.
Fenerbahçe Beko Erkek Basketbol Takımı Türk Hava Yolları Avrupa Ligi on beşinci hafta maçında yarın sahasında Litvanya'nın Zalgiris Kaunas ekibiyle karşılaşacak. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak müsabaka saat yirmi otuzda başlayacak. Fenerbahçe Beko, yeni baş antrenörü Sarunas Jasikevicius önderliğinde bu kulvarda çıktığı ilk müsabakada Fransa'nın A S Monaco ekibini seksen altı yetmiş dört mağlup etmişti. Avrupa Ligi'nde oynadığı on dört maçta yedişer galibiyet ve mağlubiyet yaşayan Fenerbahçe Beko on birinci basamakta yer alıyor. Konuk ekipse beş galibiyet ve dokuz mağlubiyetle on altıncı basamakta bulunuyor. Anadolu Efes, Avrupa Ligi'nin on beşinci haftasında yarın deplasmanda Almanya temsilcisi Bayern Münih'le karşılaşacak. Karşılaşma B M W Park'ta oynanacak ve saat yirmi iki otuzda başlayacak. Lacivert Beyazlılar ligdeki son maçında İsrail'in Maccabi Tel Aviv ekibine deplasmanda doksan beş seksen altı yenilmişti. Anadolu Efes, elde ettiği yedişer galibiyet ve mağlubiyet sonucunda averajla on ikinci sırada bulunuyor. Ev sahibi takımsa altı galibiyet ve sekiz mağlubiyetle on üçüncü basamakta yer alıyor. Anadolu Efes, Bayern Münih müsabakasıyla Avrupa Kupalarındaki sekiz yüz on altıncı maçına çıkacak. Lacivert Beyazlı ekip Avrupa Kupalarında oynadığı sekiz yüz on beş karşılaşmada dört yüz altmış iki galibiyet, üç yüz elli üç yenilgi yaşadı.